Evet arkadaşlar, S Y M Orbit elli cc kullananlar için bu videoyu çektim. Motorumu kışlık, yani kışın kullanabilecek hale getirdim. Birkaç aksesuar aldım. Onları tanıtayım. S Y M Orbit kullananlar da yararlansınlar diye paylaşım, paylaşım yapıyorum. Şu önüne, şöyle ön tarafa siperlik aldım. Rüzgar siperliği. Hem rüzgarı kessin diye, hem ellerimi üşütmesin diye. Şöyle tam koruma, yani elleri de koruyor. Böyle. Bu hangisi derseniz, şöyle markası da burada. G P Composite olan şeyi, markası. Bu şekil. Ben çok memnun kaldım. Honda Space'nin ön cam rüzgarlığı bu. Honda Space diye bakarsanız uyuyor mu diye düşünmenize gerek yok. Evet, uyuyor. Aldım. Uyudu. Honda motosiklet servisine götürdüm. Orada taktılar. Şuraya aynalara takıyorlar. Şu şekil. Çok da güzel oldu. Sonra da bu elcik korumaları aldım. Bunlar da çok güzel. Denemesini de yaptım. Yola çıktım. İçine hiç soğuk almıyor. Ellerim üşümüyor. Şu an kışın, kış ayında motor kullanmak isteyenler, üşüyorum diyenler için birebir alması yani mecbur hatta yani. Öyle söyleyeyim. Ben çok memnun kaldım. Diz, diz örtüsü de aldım böyle. Onu da uzun zamandır kullanıyorum. Ayaklarım, bacaklarım hiç üşümüyor. Memnunum ondan da. Şöyle. Bunlar internette satılıyor zaten. Bu deri gibi olandan. Böyle. İçine giriyorsunuz. Şimdi fiyatlara gelelim. Bu el için olan bu elcik korumaları yüz yirmi liraya aldım. Tam uyum sağladı. Elinizi soktuğunuz zaman içeride çalıştırma düğmesi falan hepsi elinizin altında. Bu tarafta da öyle. Sinyali minyali hepsi kullanılabilir şekilde. Kışın takabilirsiniz. Şu da çok güzel. Hiç bacakları, belinizi falan hiç üşütmüyor. Bunu da tavsiye ederim. Bunun fiyatını şimdi hatırlamıyorum. İnternetten bakabilirsiniz. Daha farklı, daha değişik, daha güzelleri de var hatta. Ama şu çok güzel. Şu ön cam. Honda Space'inkini aldım. Dediğim gibi. üç yüz yetmiş beş liraya aldım ben. İnternette baktım, şu an üç yüz altmışa da veren var. üç yüz yetmiş beşe de veren var ama yani şu marka değil yalnız. Bu markaya da bakın, G P Composite. Kalite farkı varmış. Honda'dakiler öyle söylediler bana.
Çok da güzel, rahat da oturuyor. Sanki orijinal kendi parçasıymış gibi. Ben yazın bile çıkartmayı düşünmüyorum. Niye? Önden neden rüzgar yiyeyim? Şimdi büyük falan deyip de şey diyenler olabilir. İşte rüzgarı keser, hızını yavaşlatır diye. Valla benim motorum altmış yapıyor zaten. altmışı geçmiyor. Öyle söyleyeyim. iki bin on yediden beri kullanıyorum motoru. kırk dokuz cc. Yine bunu da bunları taktım. Bu kadar şeyleri takmama rağmen yine altmışı görüyor. Hiçbir şey değişmiyor. Yani hızımı yavaşlatmadı bir. Rüzgardan dolayı savurur falan diyen olabilir. Dengeni bozar diyen olabilir. Dengeyi de bozmuyor. O konuda da söyleyebilirim yani. Hiç rahat olun. Hiçbir sıkıntı yok. Ha, fiyatı. Ha, ben bu parayı vermem diyen de saygı duyuyorum. Ben S Y M kullanıyorum. Çin malı motor da alabilirdim. Çin malı almadım. Kaliteli olsun diye. Üzerine koyduğum şeylerin de adisini koymam. İyisini koyarım. Bunlarda da mesela bu şu L G korumalarda kalite kaliteymiş. Bunun da şu markasını bana önerdi satan kişi. Armode diye. Bunlar daha iyi dedi. Daha kaliteli dedi. Kuryeler bunları kullanıyorlarmış. Ben de tamam dedim, tak dedim yani. yüz yirmi lira dedi. Pazarlık bile yapmadım. Bu cama da üç yüz yetmiş beş dedi. Pazarlık bile yani yaptım pazarlık ama düşmedi. Öyle söyleyeyim. Aynı marka internette var mıdır bilmiyorum. Ben Kocaeli İzmit'te oturuyorum. Buradaki Honda motosiklet servisinden aldım. Onlar kendileri de taktılar. Ellerinde daha da var. Yakın olanlar gelip taktırabilir. Ben beğendim. Çok güzel oldu yani. Gören herkes de beğeniyor. Böyle. Tavsiye ederim. Rüzgarı da kesti. Ben kışın bu soğukta kullanıyorum yani. Öyle söyleyeyim. Motoru kışın kullananlar için bence şart. Evet, şimdilik bu kadar. Yine S Y M Orbit için videolar çekeceğim. Motor hakkında bilgi soranlar için. Ben iki bin on yediden beri kullanıyorum. Bu motorda sadece yağ değişimi harici hiçbir şey yapmadım. Kilometresini de göstereyim. sekiz bin dokuz yüz elli dokuz. Yani motor şu an kirli. Bir silsem ya aldığım gün gibi oluyor yani, öyle söyleyeyim. Motor eskimiyor. İşte kalitesi de burada yani. Ben arka çantayı alırken de onda bile dikkat ettim. Kimse bu paraları kolay kolay vermez. Görüyorsunuz markayı. Bunda da S Y M olduğu için S Y M kaliteli marka, iyiler yakışır diye bu markayı aldım. Çantada da gerçekten Çin malı olanlarla arasında çok büyük fark var. Kalite farkı var.
He, bu motorda bir tek neresi sıkıntı dersiniz? Sıkıntı değil ama burası egzoz paslanıyor. Ben burayı çok boyattım. Boyatıyorum, yeniden paslanıyor. Artık boyatmıyorum. Bıraktım öyle kendi haline. Bizim burası da Kocaeli bölgesi çok ee, nasıl diyeyim, nemli bir bölge. Nemli olduğundan dolayı da böyle oluyor. Aynı motordan hem abim hem kardeşim de var. üç tane var bizde. Üçümüzün motorunda da aynı egzoz paslanıyor. Demek ki kronik olan tek sıkıntısı bu. O da hiçbir sıkıntı yapmıyor da sadece paslanıyor işte yani. Sıkıntı değil yani. Önemli değil. Onun haricinde bu motor sorunsuz diyebilirim. Alan kişi sorunsuz kullanır. Yağ değişiminin haricinde başka hiçbir şey yapmaz. Bizde üç tane var. Üçümüz de aynıyız. Üçümüz de memnunuz. Herkese tavsiye ederim. Bu ön cam da çok güzel oldu. Evet. Şimdilik bu kadar. Herkese teşekkür ederim.